Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümündeyiz şu anda. Part ikideyiz. Ee, part birdeyken arka e, flanşlarımızı takmamıştık. Önden göstermiştik. Şimdi aracı size şöyle gösteriyorum. Önler bu şekilde. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Arabanın ön tamponuyla kesinlikle oynamayacağız. Şöyle oynayacağız. Şu kulakları açtık biraz. Ee, buna en sonunda finalde bir ek yapacağız. Bu tamponun kulağı buradan böyle kalkacak. Eşit olacak yani araba kalktığı zaman veya yürüdüğü zaman eşit olacak. Ön flanşlarımız bu şekilde. Flanşlarımızın hepsi eşit yapılmıştır ama şöyle bir şey söyleyeceğim size. Biliyorsunuz ki Tofaşlarda kronik hastalıktır. E, fabrikasyon araba bile doksan üç model arabası da e, iki bin bir model arabası da diferansiyel kayık olduğu için arabalarda mesela bastığınız zaman bir taraf içeride olur, bir taraf dışarıda olur. Biz flanşları ona göre ölçü aldık. Bak şöyle şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Bak şu şekilde baktığınız zaman lastiğin burasında gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Lastiğin burasında. Ölçülerimizin hepsi birebir aynıdır. Ee, önler on santim, arkalar da on santimdir. Yalnız bir tarafı özel yaptık spacer'ını. Araç eşit olsun diye. Kesinlikle sapma etme kesinlikle yoktur. Araç yarın bir gün bittiğinde yamuk yumuk durmayacak, eşit duracak her şekilde. Ee, şu anda tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi spacer'larımızın M G T Spacer yapımıdır. Buradan kendilerine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Lokman abi ölçülerini birebir aldı. Zaten biliyorsunuz bu atölyeden dandik araba çıkmış bir şekilde. Buradan çıkan arabalar yurt dışı bile paylaşıyor. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Marşpiyel konusunda da şöyle yapacağız. Ufak size anlatayım. Şu şekilde olacak. Aracı bastığımız zaman şuralar hepsi eşit olacak. Yani bastığınız zaman araba hani şu marşpiyel düz durmayacak. E otuzlarda falan gördüğünüz gibi bazı roketmen arabalarda zaten marşpiyeller bu şekilde aşağı doğru bastığınız zaman eşit durur. Arabayı bastığınız zaman da. Ben en çok şundan korkuyordum. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz beni, ben basıklık hastasıyımdır. Arabayı basmak için ta İzmir'e etmiştim. Acaba aracı arkasını kestiğimiz zaman araba tam oturacak mı? Eskiden iyi oturacak mı? O soru işaretleri de gitti. Kestiğimiz zaman finalde şöyle karşılaştığımız zaman aracımız basıklığından hiçbir şey kaybetmedi. Aksine yine aynı şekilde basık oldu. Tamponlarımızı görüyorsunuz. Zaten koridor hizasına geldi jant lastiğimiz. Şimdi Lokman abi sana bırakıyorum sözü.
Arka basar mı basmaz mı diye sizin tereddütünüz vardı. Benim hiç olmadı.
Evet, bir, benim en, en çok Lokman abiyle tartıştığım konuydu arkadaşlar.
<laughs>
Acaba abi arabayı bastığın zaman arkası basacak mı? Zaten arabayı yaparken de bir acabalar vardı bende. Acaba arabayı bozmamıza gerek var mı? Yoksa bozmayalım mı? Tereddütteydim ama aracın şu görüntüsünü gördüğüm zaman arkadaşlar. Spacer'la falan filan. Zaten bu Spacer'lar size diyor ki sen artık klasman dışısın.
Lokman abi ne diyorsun bu konu hakkında?
Tofaş'ın anatomik görüntüsünü bozmayacağız. Tamponlar standart kalacak. Sadece çamurluk şişirmesi yapacağız. E, marşpiyerleri bağlayacağız. Aracı Tofaş'tan fazla çıkartmayacağız. Yani aracın Tofaş özelliği üzerinde kalacak. Ona göre yapacağız tasarımı.
Ve arkadaşlar biz bu arabayı e,
Yani öz-, özel bir tampon girip farklı bir pozisyona sokmayacağız arabayı. Arabanın görseli yine Tofaş görselini alacak ama çamurlukları şişireceğiz.
ve şöyle e, araba araba iki tane video attık Instagram'a. Hem Lokman abinin sayfasında paylaşıldı hem benim sayfamda paylaşıldı. YouTube'a da YouTube'a da öyle e, kısa bir video attık. E, iki dakikalık maksattan yap, ne yaptığımız belli olsun diye. Ve arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. İnanılmaz derece olumlu yorumlar aldık. Olumsuz yorum kesinlikle yok. Hatta bir tane yorumu çok beğendim. Ee, yazmış birisi. Instagram'dan bakabilirsiniz. Standart Tofaş görmeye çok alıştık. Ee, arabayı ön, ön tarafını basıp arka tarafını kaldıran insanlardan bıktık artık diye yorum falan vardı. Bu tarz e, bu tarz yap, yapımı isteyen arkadaşlar çok olmuş hayalde. Mesela biz bir tane arkadaşın hayalini gerçekleştiriyoruz. Bir tane arkadaş da yorumlarda demiş ki hayalimi yapıyorsunuz abi demiş. Benim de hayalimde böyle bir araba yapmak vardı arkadaşlar. Hani Tofaş'ın limit son yani. Şu anda hani bunun üstü yok arkadaşlar. Şu modifiyenin artık bence benim şimdi ha bundan sonra ne olur? Bunun bir üstü motor kısmı olur yani. Motor kısmına geçeriz. Belki ilerleyen zamanlarda motor yaparız. Ha, motora girmek istemiyorum çünkü motora giren araba rahat durmayız. Araba yüklü araba olacağı için yanlarız manlarız. Ama ben şu anda bu arabanın e, dekor kısmına bakıyorum. Çünkü yarın bir gün diziye gittiği zaman da hani gene dizilerden zaten e, teklifler falan var. Şu anda gönderemiyorum zaten arabayı. Çünkü yapım aşamasında aracın yine çıkması falan tahmini süremiz iki buçuk üç ayı bulacak zaten. Acele etmeden yapıyoruz biz kesinlikle. İşimizi acele götürmüyoruz. Jantlarımızı da şöyle göstereyim size. Jantlarımızı e, on altı inç kullandık. Önler dokuz buçuk. Arkalarda on buçuk offset kullandık. Bak offset'i şöyle gösterdiğim zaman bayağı bir offsetli jant. Şöyle göstereyim size yandan. Bastığım zaman arkadaşlar araba aynen bu şekilde duracak. Onun dışında body kitimiz buraya kadar gelecek. Şu şekilde body kitimiz olacak komple. Ve arka tamponu bozmadan şuralara difüzörlerimiz gelecek. Difüzörler şu, şurada bitecek tahminim. Sonra egzoz kapılarını bayağı bir dışarı çıkaracağız. Lokman abi zaten gece gündüz düşünüyor. Daha iyi nasıl yapabiliriz falan filan. Marşpellerimiz falan olsun. Ee, araba başlamadan önce zaten e, arabayı muayeneden geçirdik. Altını falan daha yeni yaptırdık arkadaşlar. Altı falan mesela şuralar falan yeni yapıldı. Kemik gibi oldu. Alt tarafa pütür attık. Zaten Instagram'ı takip ediyorsunuz, görebilirsiniz. Hani biz bu projeye başlamadan her şeyi ilk baş yaptık ki yarın bir gün bir de şey olmasın. Atıyorum muayenesi falan derdi olmasın. Şu an aracın muayenesi de var. Her şey var. Eğillerimizi geri taktık.
Araçta bir eksik bırakmak istemiyoruz çünkü projeye girdiğimiz zaman geri dönüşüm olmayacak. Çünkü kaporta girecek, bilmem ne olacak. O alt tarafı yapmak bizi e, bayağı bir uğraştırırdı. Biz de hepsini en baştan yaptık. En sonunda kendi işimizi bıraktık. Hani aracımız e, roket paneli başladığından eksiğimiz olmasın diye. Şu anda bu şekilde arkadaşlar araba. Renk konusunda da e, kesinlikle arabanın kendi renginden çıkmayacağız. E, siyah kısımlarda bir değişiklikler yapacağız. Belki siyah kısımlar gidebilir. Araba komple beyaz kalabilir. E, bagaj dizaynı şu anda göstermiyorum. Zaten bagaj şu anda yok.
İnci beyazı olabilir yani.
İnci beyaz değil mi abi?
İnci beyazı metalik siyah olabilir.
Ya tavan zaten aynı, aynı renk kalacak arkadaşlar. Tavanı ellemeyeceğiz. Tavan siyah kalacak. Arabanın konsepti çok fazla bozulmayacak. Ama çamurluklarda dediğimiz gibi değişiklikler olacak. Ee, çamurluklarda şöyle nasıl değişiklikler olacak? Şu siyah kısmına gidecek. Araba komple beyaz kalacak yani. Beyaz kalmasını istiyoruz çünkü ben çok rengi falan sevmiyorum. Arabada daha tercih ettiğim renk sade renktir. Bu şekilde şöyle size son bir kez çekeyim. Bu da part iki olsun. İlerleyen zamanlarda da çamurluk kısımlarına başladığımız zaman onu da Lokman abiyle size çekeceğiz arkadaşlar. Buradan da bizim videomuza destek vermeyi, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Sizin destekler çok önemli bizim için. Şöyle tekrardan gösteriyorum yandan. Ön spacer'larımız, arka spacer'larımız bu şekilde. Araba şu an Tofaş diyor ki ben klasman dışıyım artık diyor. Ben çıktım diyor Tofaşlardan. Şu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Kaputta benim ve Lokman abinin imzası var. Bittiği zaman daha büyük imza atacağız. Beklemede kalın.